Davut! Ah, gel hele gel. Gel. İşte bu benim görünmez oğlum Davut. Öyle herkesler onu göremez. Çünkü biz böyle isteriz. Değil mi gözüm? Ağzı vardır dili yoktur. Nefesi vardır canı yoktur. Başkadır Davut. Benim asıl işlerime görür. Güven testini geçti. Hem de ne geçti. Silahın boş olduğunu anladı. İstese numarayı yemiş gibi yapar basardı tetiğe, yapmadı. Beraber çalışmanızı çok isterim.
Benden yana sıkıntı yok.
Olur babam olur. Deneyelim.
Başka bir merasim, başka bir test yoksa müsaadenizi isteyeyim.
<laughs> Bak keyfine.
Çok mu kızdın? Çok kızdın. Peki tamam. Ne yapalım biliyor musun? Hani şu boğaz turu borcum vardı ya.
Bak bu da eğer bir oyunsa söyle, baştan bileyim. Çünkü bugünlük kota doldu.
Yok yok. Oyun yok, bitti. Bak. Ne ağlıyorum ne de çekip gidiyorum.
Ağlarken oyunlar yapan gülerken kim bilir neler yapar.
Güzel. İyi.
İyi. Ee, söyle nereye gidiyoruz?
Seni çok özel bir yere götüreceğim. Sür hadi.